Kanada'da üniversite eğitimi almayı düşünen birisi C C ile nasıl çalışabilir? Bizler açıkçası öğrencilerimiz ile onuncu sınıfın başından başlayarak çalışmayı tercih ediyoruz. Öğrencimizin on bir ve on ikinci sınıfta seçeceği dersler üniversite başvuru sürecini ve bölüm opsiyonlarını birebir etkiliyor. Ayrıca not ortalamalarının başarısının takibi, A P, I B seçeneklerini birlikte gözden geçirmemiz çok önemli. Yazlarını staj, yaz okulu veya topluma yararlı olduğu aktiviteler ile geçirmelerini önemsiyoruz. Bu planlamayı önden birlikte yapıyoruz. on ikinci sınıfta ise amacımız öğrencimizin derslerine ve akademik başarısına yoğunlaşabilmesi, bizlerin yardımı ile sürecin zamanlı ve organize ilerlemesi yönünde. Bizim inancımız her öğrenciye uygun okul bölüm olduğu yönünde. Ne kadar sizlerle vakit geçirebilirsek ailenizi o kadar bilinçli yönlendirebiliriz. Deneyimlerimize göre öğrencilerin üniversite hayatlarındaki mutluluğu ve başarısı, üniversite ve bölüm seçimlerinin uygunluğu ile bağlantılı. Tüm öğrencilerimize başvuru dönemlerinde başarılar dileriz.